Şimdi efendim Süreyya Üzmez'le hızlıca konuyu değiştirme vakti.
Bu hafta yine mutfağımızın güzide sebzelerinden patlıcanla karidesi birleştirip patlıcanlı karides diye yeni bir yemek yaptık. Bakalım yemeğin yapılışını Mavi Şef bize anlatsın.
Öncelikle patlıcanlarımızı 4 milim kalınlığında kesiyoruz. Süt ve suyla marine ediyoruz. Yaklaşık bir saat buzdolabında marinasyonu bizim için yeterli. Daha sonra karideslerimizi marinasyondan geçireceğiz. Bunun için zeytinyağı, elma sirkesi, limon suyu, şeker, sarımsak kullanacağız. Tuz ve karabiber.
Burada değil mi? Yaptık, hazırladık.
Evet, daha önce hazırlamış olduğumuz, marine ettiğimiz karideslerimiz hazır. Bunları saracağız. Patlıcanlarımızı önce bir kağıt havlunun üzerine alıp kurulayacağız. Karideslerimiz zaten burada marine etmiştik daha öncesinde. Bunları bu şekilde açıp sıkı bir şekilde sarıyoruz. Bu şekilde fritözde 160 derecede yaklaşık 3 dakika pişirip servise hazır hale getireceğiz.
Yağ çekmemek. Deniz ve tarla kokusunu beraber aldım. Gerçekten bu ikili çok iyi arkadaş olmuş. Tam 5-5.
Efendim biz özetlemeye çalıştık size. Deniz Uras yorumlamaya çalıştı. Meliha Okur kısaca yorumlamaya çalıştı. Ağızlarınıza sağlık efendim.